Dostlarım selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Sina Çölü'ndeyiz ve uzun zamandır at bekleyen arkadaşlarımız vardı. Süvari aldım. Oyun boyunca süvari oynamaya çalışacağım. Bakalım ne kadar oynayabileceğiz bilemiyorum ama gidebildiğimiz yere kadar gitmeye çalışacağız. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Şuradan direkt G'ye falan girelim, bir şeyler yapalım. Buradan direkt tank avcısı da çıkıyor. Onu da alabilirsem çok güzel olur ya. Atın üstünde bayağı etkili kullanılabiliyor. Bakalım yetişebilirsek alacağım onu da. Bizimkiler G'yi aldı ben gelene kadar. Helal dostlar size. Buraya kimse gelmedi de uçak şimdi bomba bırakabilir buraya. Şurada bekleyeceğim. Lan. Dur oğlum bak uçak bizi patlatmasın. Bu ne zaman çıkıyor ya? Dakika kaçta çıkıyor bilmem. Ben gidiyorum. Neyse almayacağım.
An anti-vehicle kit is available near your location.
Aa, çıktı ya. Dayı gitme. <laughs> Ulan bendeki şans işte ya. <laughs> Görüyorsun değil mi? Hareket ettim, tank avcısı çıktı arkadaş. Neyse gidelim bari. Bizimkiler C'yi alıyor, D'yi alıyor, güzel. Şuralar biraz sıkıntı olabilir. B'yi falan aldı adamlar. Şuradan gelebilirler.
Bir tank görüyorum.
Sen niye o kadar alçaktan uçuyorsun? F'yi bizimkiler mi çekiyor, düşman mı çekiyor? Düşman çekiyor oğlum F'yi. Burada bir tank vardı galiba. Şöyle bir gireyim içeri.
Bir tank görüldü.
Al bakayım. Şunu da al. Patladı mı o? Patlamadı galiba. Kaç. Geliyorum oğlum, bir daha geliyorum.
Gördünüz mü? Bir düşman tankı.
Aha, bombam geldi. Bunu patlatacağım. Patladı, adam indi. Döndür.
Düşman
Heh, aldım, güzel. Tamam gidelim. Tankı patlatamadık ya. O 3 tane bomba attık. Patlamadı yine de. Ama sonradan patlattık, güzel. Etkiliydi, etkili. Bizimkiler D'yi almaya çalışacak. Bir tank var içeride de düşman da var. Oğlum fırtına çöktü, bir şeyler oldu. Düşman nerede göremiyorum şu anda. Şu iç taraflarda olabilirler. Bomba bıraktım da göremiyorum ki. Neyse şu hareket edelim, beklemeyelim. Soldan bir ses geliyor. Aman adayı dur.
Ulan bomba. Allah'tan bomba patlamış ya. Bombanın üstüne atlamışım.
Görelim seni.
Az daha uçuyorduk. Ucuz yırttık. Ben gidiyorum ya, azıcık farklı yere gideceğim. Göremiyorum zaten önümü. Bizimkiler B'yi çekiyor. Ben de şöyle bir A'ya mı girsem? Şuradan ne sıkıyor, bir şey sıkıyor. Uçak falan mı var acaba? Aha.
Bu bir tank.
Lan bombam yokmuş. Patlamadı ya. Lan 3 tane bombaya patlar dedim de. Attan inmem büyük kötü oldu benim. Bakalım 2 tane kill almışız. At bulabilirsem at alacağım yine. Aha geldi. Aha geldi at. Bekledim, bayağı bir bekledim. Tekrardan geldi vallahi. Biraz daha dikkatli oynamamız lazım.
We have taken objective George.
Tank falan gördüğüm zaman kaçacağım ya bundan sonra. Ben patlatmayı oynuyorum genelde de. Patlatamıyorum. O yüzden ölüyorum. Ne yapacağız? Kaçacağız. Bombayı attın kaç. Bombayı attın kaç. Bomba yenilensin geri gel. Böyle vur kaç tekniğiyle oynayacağız. Ha, fırtına dindi gibi. Evet dindi, güzel. F'yi mi alıyor lan biri? Aman ha. D'ye gidiyor. Orada sniper var.
Düşman askeri görüldü.
Şuradan bir yerden fişek geldi.
Oraya bakın. Bir gözcü.
Tamam, aldım. Hala düşman görünüyor burada.
Tetikte olasınız. Hücum kıtası askeri.
Öldü o, güzel. 1-2 1-2 devam. Hadi be, bizde kalmadı o. Sniper hala orada bak, işaretliyorum, bizimkiler belki görürse vursun. Şunu ben bir reloadlamam lazım.
Hadi görelim seni.
Burada düşman olabilir. Aha, tank var, hacı kaç. Topçu kamyonuna bir tane değdi. Aha, C'ye gidiyor. Allah korktum, ne oluyor lan?
Davran davran.
Ben şu arkadan gideceğim ya. Arkadan bir C'yi kesebilirim belki. Çok işlerine girmeyeceğim. Ya da girebilirim, belli olmaz. Şuradan gideyim de önce bir.
Bir düşman hücum kıtası askeri var.
Oo, tank varmış, kaç. Durma.
Hadi beygir.
Beni öldüremezsin dostum, ben kaçtım. Bombam gitmedi mi ya? Adama attık o kadar, değmemiş bile. Şuradan gelebilirler.
O tarafta bir düşman gözcüsü.
At geldi ya. <laughs> Ya at gelmiş. Hay arkadaş ya, yine öldük. Yine yakaladım at. Vallahi bekliyorum. Sürekli at gelsin diye bekliyorum. Şu düşman mı ya? Orada at var.
Tespit edildi.
İnşallah sen bizi öldürmezsin. Aa, at bizim arabayı, tankı patlattı be.
Tank görüldü.
Hop.
Tetikte olun.
Benim kaçış hemen başlar. Git buradan.
Bir düşman atlısı görüldü.
Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Ben buradan bir kaçar ya. Bura çok tehlikeli. At şeyde, kamyon da var orada. Burada durursam ölürüm. İnenler, ha bizim arkadaş iniyor paraşütle. O uçaklardan biri bir daha aşağıdan geçer mi ya? Geçince bomba bırakacağım o. Farklı bir şey deneyeceğim. Bir de oynayamadık ya. 3 killimiz var daha. Kötü gidiyoruz. Allah'ım yine tank beni gördü ya. Lan bırak peşimi. Şuradan bir daha bakacağım.
Tayyare tam yukarıda.
Tankı bıraktım ya. Tank sıkıntı, harbi sıkıntı bize. Bak hala sıkıyor arkamızdan. Dur. Manyak herif.
We have lost objective Ed.
Düşman mı lan o? Aha.
Bu bir düşman zırhlı vasıtası.
Şuna bir gidebilirim.
We have taken objective Charlie.
Gidemedim. Lan bombamın hiçbiri değmez mi arkadaş? Attığım bomba boşa gitti.
Gördünüz mü? Alev makinesi.
Alevci var orada. Sniper var. Araba gitti mi ya? Araba nerede?
Dört nala de.
Sen bizden misin? Sen bizdensin. Araba hala burada geziyor hacı.
We are losing objective Freddy.
Araba nerede ya? Araba yukarıda mı gösteriyor? Patla bakayım. Haydi görüşürüz dostum. İki kişi gitti. Hala düşman var ama orada. Dayıcım neredesin?
Hücum kıtası askeri. Ona dikkat eyleyin.
Öldü.
Hadi görelim.
Güzel. E'ye falan bir gidelim ya. E'yi almaları kötü oldu. D'yi mi çekiyorlar? Bir D'ye bakacağım. Önce D'ye bakacağım, sonra E'ye bakabiliriz. Oradan ne sıkıyor? Bir şey sıkıyor.
Bir hava müdafaa bataryası görüyorum.
Ulan attığım bombalar da yetişmedi adama. <laughs> Kafasının üstünden geçti. Allah'tan headshot vurduk ha.
Hadi gidelim.
Nereden sıkıyorsun lan? Yukarıda mısın, aşağıda mısın?
Dikkat eyleyin. Orada bir gözcü var.
Tamam, gözcüye bir şeyler yapabiliriz de.
Yeri dur. Hadi yürü. Bir gözcü tespit edildi.
Tamam. Ulan iyi vurdu bir ha. Tank var. Tank olmazsa öttüreceğim de sizi. Şuna bir şey yapabilir miyim? Deneyeceğim. Oo, çok güzel patlattı. Tam ben geliyordum ha. Bak bak.
Şurada hasım askeri.
Ha, yedi bir tane. 37 vuruyorum ama ya. Buradan 3 tane vurmam lazım ona. 3 tane de vuramam. Bir taneyi zor vuruyorum. Dur bak oğlum. Mermim boşa gider yani. Benim için hiç fark etmez. İstediğin kadar sıkabilirsin. Ben kendime can basarım.
Geliyor olası.
Sen bana istediğin kadar sık. Mühim değil.
O tarafta bir düşman tankı.
O tanka gitsem mi ya? Bir şey deneyeceğim.
Dikkat eyleyin. Düşman gözcüsü görüldü.
We are losing objective Duff.
Da. Yeri dur.
Al bakayım bomba. 95 ne ya?
Bakın bir gözcü.
Lan adamı öldüreceğiz diye biz öleceğiz ha, iyi mi?
Hadi beygir.
12 can. Adam bir tane vurursa ölürüz. Lan dur.
Halfway there, we have the
Hala sıkıyor. 0 canım var.
Hadi beygir.
We have lost objective Duff.
Oo, ucuz atlattık ha. Ucuz kaçtık. Adamı da vuramadık. Adam vuracağız diye o kadar uğraştık ki.
Yavaş.
Gel lan buraya.
Dikkat! Düşman askeri.
Soldan da sıkıyor. Bekleyin oğlum, ben size geleceğim. Ben size geleceğim. Ecelin geliyor, bekle. Sen sniper'sın, sen bana bir şey yapamazsın. Hala sıkıyor. Bak hala sıkıyor. İşte diyor gel beni öldür.
Bak lan.
E koçum şimdi ne oldu? E? Ulan ona da değse ölmüştü ha. Bir tane vursak öldürmüştük onu. Oy, headshot vurdum. Çok mükemmel vurdum elemanı.
Yukarı.
Çok kalabalık orası hacı. Dönüp geleceğim. Ulan kaçırdım o arkadaşı.
Davran davran. Hop dedik.
Hayır, şuradasın biliyorum.
Bu onların gözcülerinden biri. Burada.
Çok sabit kalmayalım ya. Çok sabit kalmak iyi bir şey değil. Sen bizdensin. Sana ne oluyor lan? <laughs> Bu uçak ters gidiyor. Şurada birini gördüm.
Bir düşman gözcüsü görüyorum.
Koçum buradayım burada.
We have lost objective Charlie.
Sağına soluna bak. Aha bir arkadaşımız da orada.
Gördünüz mü? Düşman hücum kıtası askeri.
Hayır kafana gelmiyor mu ya? O kadar kafaya nişan alıyorum. Vuramıyoruz valla.
Tam sürat ileri.
We have taken objective Duff.
Hala burada mısınız arkadaşlar siz?
Onların askerlerinden birini görüyorum. Hadi yürü.
Uy, uy, kalmayalım. Kalmayalım. Çok çok tarıyor biri. Ulan bak yine yatmış oraya biri. Almış teleskopu eline. Tarıyor vallahi milleti.
Davran davran.
Oraya çıkabilsem çok güzel olacak da çıkarken ölürüm ben büyük ihtimalle.
Geri dur. Hadi bak. Bir asker görüldü. Hadi gidelim.
At ne haber? Gel 1v1 fight gel. Geliyor mu? Neredesin koçum? At kaybol. Ha burada. Atla hiç girmesem mi ya fight'a? Uçağı da koydum abi bir tane arada.
Hadi gidelim.
Oğlum 45 canım ne ara kaldı benim?
Dört nala
Şu tank yardım et bize.
Hadi yürü.
Yaraladım, bayağı yaraladım. Onu ölmesi lazımdı ya. <laughs> Uçak yere çarptı.
Dört nala de. Düşman atlısı tespit edildi.
Hacı iki at var. Ben şu arkadaşın yanına gideyim de beni korusun biraz.
Hadi beygir.
Şurada iyiydi ya. Güzel farm yapıyorduk. Tekrar gelmezler mi buraya? Aha gördüm seni.
Bir düşman askerine doğru bakıyorum.
40 vurduk ya arkadaşa.
Zayıver.
Uy, uy, her taraftan bakıyorlar bana. Dur. Dur.
İvedi olasın.
Arka taraf gidiyor. Ben şuraya bir bakmaya gidiyorum. Size sonra geleceğim arkadaşlar. Önce bir şuraya bakmam lazım benim. G hedefini vermeyeceğim. Hacı o tank mı? Orada bir şey sıkıyor ama.
Dört nala de.
Dur geliyorum geliyorum.
Hadi önünde.
Ulan manyak. Hadi be. Adam ne yapıyor oğlum ya? Teleskopiklerden nefret ediyorum. Bıraksa alacağım bunları. <laughs> Gene yakaladım.
Hadi hadi hadi.
Oğlum çok bekliyorum ya. At almak için bayağı bekledim ya. G'de bir fight döndü ama haritadan biri izledim. <laughs> Mükemmel bir fight döndü. Bir adamlar aldı, bir bizimkiler aldı. Bekledim at alsam karışacaktım da işlerine atı alamadım. Bayağı geç verdi bize. O değil, adamların zırhlı treni gelmiş. Şimdi ne yapacağız?
Dört nala ne?
F'yi alıyorlar. Hacı ben zırhlı tren varken hayatta gitmem oraya. Gideyim şu atlarla bir fight atalım ya. İki tane at var bak karşıda görünüyor. G'yi almaya çalışıyorlar. Bir fight atalım onlarla. İçeri girdirmeyeceğim. Bizimkiler A'yı çekiyor. A'ya da gidebilirim aslında.
We have lost objective Freddy.
Atlılar kaçıyor. Oğlum bizimkilerin hepsi burada. Baksana 3 kişi kamyon var. Ben geldim, oradan araba geliyor galiba, bir şey geliyor. Orası sıkıntı.
Tank o tarafta. Onlarınkilerden biri.
Acı tank var.
Bu katiyetle bir düşman süvarisi.
We have taken objective.
Nasıl lan adam zıpladı be. Şansa bak arkadaş. Adam üstünden zıpladı ya.
We have taken objective Apples.
Bombanın da üstünden zıplamazsın arkadaş. Sen düşman mısın? Sen bizden misin? Patladı. Şu A tarafına bir gidelim. Kamyon hala burada mı ya? <laughs> Ne oluyor lan, uçak değişik hareketler yapıyor. Bize kim sıkıyor?
We have lost objective Apples.
Uçaktan mı sıkıyor biri? Kimin sıktığına dair fikrim. Aha.
Sıhhiyeci. Aha orada.
<laughs>
Hadi benzin.
Lan adam vuracak bize. <laughs> Dayım ne yapıyorsun? Zigzag falan çiziyor, bir şeyler yapıyor. Çabuk can bas. Vallahi ucuz yırttık ha, vuramıyorduk elemanı.
We have lost objective Charlie.
Burada tank şey var mı? Uy, tank var. Ama canı az gibi.
Düşman tankı görüldü. Hadi gidelim.
Zırhlı tren de var ya orada. Aha patladı. Hadi şu zırhlı trenden bir uzaklaşalım.
Buralar temiz mi hacı? Tank mank yok değil mi burada? Bak. Sakın ha. Girsem mi içeri? Kaç. Aha, paleti devre dışı bıraktım. Hacı patlatın bir bazuka mazuka roket moket bir şeyler atın ona.
Yavaş hele.
We have lost objective Freddy.
Nasıl be, nasıl be, o kadar sıktık değmedi mi? Koş yiğidim koş. Ah, tarıyor biri, güzel tarıyor hem de. Patladı mı? Patlamış, güzel. A'ya giremeyeceğim ya. Aa, sıkıntı biraz. Adamı görüyorum, vuramıyorum ya. Trenler hala yarı canda, o kötü. Şuradan C'yi arkalasam mı ya? Ölür müyüm acaba? Bence ölürüm ama yine de deneyeceğim bir. Geldim dostlar, düşman gösterin bana.
Yukarı.
İçeri temiz diyor. Oradalar oradalar. Şu kim? Biri gidiyor.
Düşman gözcüsü.
Dayı ne haber?
We have taken objective Freddy.
Şurada bizim arkadaş var, tamam.
Şimdi.
Şu yukarıdalardı ya. Evlerin içindelerdi. Şöyle bir aralarına girsem. Aa, oyun bitti. Zafer. Bakalım 17-3 oynamışız. Fena olmadı ya atla. Çok iyi oynayamıyorum ama yine de 17 kill de iyi almışız. Bazen çok hata yaptım. O tankların önünde attan inmem falan. Iskaladığım falan da çok oldu ama yine 17-3'te atla fena bir skor değil. Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu arada en iyi manga olmuşuz. <laughs>